Herkese merhabalar. Birazdan kombine bir vücut estetiği ameliyatı yapacağım. Hastamız kırk dört yaşında, bir altmış dört boyunda, yetmiş kilo. Daha önce üç doğum yapmış. Ee, tabii karın bölgesinde ciddi bir sarkma problemi söz konusu olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem yağlı hem sarkık, tabii çatlakları da var. Bununla beraber karın ön kısmı dışarı doğru bir miktar gevşek durumda. Hastamız biraz karnı içine çekiyor ama eğer bırakın dediğimiz zaman biraz bırakın karnınızı efendim. Evet, daha da görüyorsun. Bununla beraber genital bölgesi de bir miktar aşağı doğru inmiş ve kalın gözüküyor. O yüzden hastamıza bir karın germe yapacağız. Bununla beraber göğüsleri sarkık ve deforme, sol göğsü sağa nazaran biraz daha dışarıda duruyor gördüğünüz gibi. Ve göğsünde tabii ki dikleştirme yapacağız. Popoyu da yapacağız arkadaşlar. Popo küçük, dar bir popo çünkü omuzlar geniş. Hastamız muhtemelen gençlik çağında sporla uğraşmış olabilir. Sırttan, koltuk altından, belden yağ alıp popoya vereceğim. Böylelikle hastamızın daha dengeli bir vücut olacak. Çünkü omuzlar geniş, popo dar olduğu için arkadan bakıldığında dar bir basen yapısı var. Tabii bunu yaparken abartılı bir büyüklük istemedi. Yani e, abartılı olmasın ama vücuduma yakışsın istiyorum dedi. Yani hastamıza aslında hem mommy makeover, yani bir annelik estetiği, hem de bir B B L yapıyoruz. Yani iki kombine ameliyatı beraber yapıyoruz. Aslında beş ameliyat yapacağız hastamıza. Sırt, koltuk altı lipo, bel lipo, popo büyütme, döneceğiz. Meme küçültüp dikleştirme ve karın germe ameliyatı ile işlemimizi bitireceğiz. Ee, yaklaşık olarak bu operasyonumuz dört buçuk beş saat sürecek arkadaşlar. Bu tip tabii ki kombine işlemlerde çok titiz bir dikkatli ve seri olmak gerekiyor ki çok uzatmak da iyi değil hasta açısından. Ama sonrasında tabii ki hastayı son derece memnun edecektir. Ee, B B L'de yağ transferi istedik çünkü hastamızın yeterli yağı var. Eğer yeterli yağ olmasaydı mecburen protez, yani silikon koymak zorundaydı. Ama hastamızın yeterli yağı var. O açıdan bir problem değil. Dönün efendim, bu işlemlerde herhangi bir iz olmuyor zaten biliyorsunuz. Karın germedi arkadaşlar. Karnın alt kısmında, yani iç çamaşırında kalacak şekilde bir izle gerçekleşiyor. Göğüste ise meme başından aşağı doğru ve alt kıvrımda olacak. Hastamız ameliyattan sonra büyük bir ağrı yaşamayacak arkadaşlar. İki gün burada mutlaka onu e, misafir edeceğiz. İki gün sonra taburcu olabilir. Hastamız aslında İstanbul dışında yaşıyor. Ama öyle bile olsa iki üç gün sonra bile dönecek duruma gelecektir. Bazı hastaların özellikle bu konuda korkuları, endişeleri oluyor. İşte biz ayağa kalkabilir miyiz, yürüyebilir miyiz gibi. Bunların aslında olmadığını hastamız da müsaade etti sağ olsun, izin verdi. Bunları da onunla beraber çekeriz ve hastamızın rahatlığını, yani bu ameliyattan sonra büyük bir ağrı yaşamadığını, büyük bir sıkıntı yaşamadığını ve iki gün, üç gün sonra İstanbul dışına rahatlıkla, çünkü Anadolu'da yaşıyor, yani İstanbul dışında yaşıyor, oraya gidebildiğini göreceksiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, ameliyatımızı nihayet bitirdik. Çok da güzel oldu. Ne kadar sürmüş arkadaşlar?
Beş buçuk saat.
Evet, tam beş buçuk saat arkadaşlar ki hani ben beş saatte bitebilir diye düşünmüştüm ama biraz emek verdim, çok uğraştım. Evet, nihayetinde hastamız Güzel bir sonuç aldı. İki tane kombine ameliyatı yaptık arkadaşlar. Neler yaptım? Biraz bundan bahsetmek istiyorum aslında. Şimdi öncelikle yüzüstü başladık. Yüzüstü pozisyonda hastanın sırtından ve bel kısmından toplamda üç bin iki yüz mü almıştık? üç bin iki yüz. Evet, üç bin iki yüz cc yağ aldım. Daha sonra bu yağlardan poposuna bir tarafına yedi yüz elli, bir tarafına sekiz yüz elli cc yağ transferi yaptım. Yani B B L için verdiğim yağ miktarı neredeyse bin altı yüz cc'ye yakın bir yağ vermiş olduk her iki poposu için toplamda. Sonra hastayı çevirdim. Bu defa yanlardan yağ aldım arkadaşlar. Karnından yağ aldım. O bölgeden de ne kadar aldık? iki bin üç yüz mü aldık arkadaşlar?
iki bin üç yüz.
iki bin üç yüz, evet.
Evet.
Yani toplamda beş buçuk litre yağ aldık arkadaşlar ki bunun yani yüzde onu falan en fazla sudur. Yani komple neredeyse pür yağdı aslında soracak olursanız. Ee, tabii koltuk altından, bel kısmından, önden, karından, her taraftan yağ alarak hastamızı aslında olabilecek en ince pozisyona getirdim. Sonra göğüslere başladık. Göğüse başladığımda e, sol memesi sağ nazaran biraz büyüktü. O yüzden bir tarafında arkadaşlar memeden e, sol taraf biraz büyüktü. Oradan yüz yirmi dört gram çıkarmışım. Sağ tarafından ise yüz dört gram çıkarmışım. Çünkü biraz asimetrisi var. yirmi gram bir fark var. Hala birazcık sol taraf çok minimal de olsa büyük gibi gözüküyor ama biraz da tabii ödem de var. Ama tabii burada birebir simetri yakalamak mümkün olmuyor. Ya da çok doku çıkarmak gerekiyor. Bu defa memenin formu bozuluyor. Yani bazen hastalarımız diyorlar hocam bir tarafta hasta dar bir pantolon giydiğinde ya da bir tight giydiğinde bu bölgede ciddi anlamda böyle e, sıkıntı veriyor. Hastalar çok rahatsız oluyorlar. Mayo bikini giyerken ya da dar bir tight giydiğinde hakikaten rahatsız oluyorlar. Onun dışında e, karın ön duvar kaslarını dediğim gibi e, sıkılaştırdım. Göbek arkadaşlar son derece doğal oldu ve göbek çukurunu çok güzel bir şekilde aslında yapıyorum. Yine izi olabildiği kadar bikini line'da tutmaya çalışıyorum. Bu çok önemli. Yani karın germe nasıl zorlu arkadaşlar? Karnın e, izinin hakikaten olması gereken mesafede olması ki bu tam böyle vulvar komissüre yedi santimlik bir mesafede yapmaya çalışıyorum ki iz olabildiği kadar aşağıda olsun. Diğer şekilde hastalar oluyorlar. Mesela yukarıdayız, tabii çamaşırla kapatamıyor. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Sonuçta arkadaşlar hastamıza beş farklı operasyonu, Mommy Makeover ve B B L kombinasyonu adı hafif büyük kalmış dedikleri olabiliyor. Bunun aslında sebebi formu kaybetme aslında. Yani daha küçültmeye çalışsam bu defa üst poli boşalacak ve o zaman daha çirkin bir görüntü olacak. Ama hastayı rahatsız etmeyecek yani bir şekilde. Yani hiçbir meme zaten yüzde yüz simetrik değildir. Buradaki yaptığımız işte yüzde doksan beşi geçiyor yani sonuç olarak. Karından mesela e, karnı tabii karından yağ aldım. iki bin iki yüz cc yani iki bin üç yüz cc hatta karın ve yine koltuk altını önden de girdim. Bel kısmını yine hakeza. Sonrasında e, karından arkadaşlar neredeyse bir buçuk kilo yakın doku çıkardım. Yani kesip attığım doku, o da ayrı bir şey. E, karın ön duvarı kaslarını tabii ki sıkılaştırdım. Bu çok önemliydi çünkü karın hastanın, hastanın karnı dışa doğru bombe gibiydi. Yine genital bölgeyi yukarı doğru astım. Pubik bölgeyi. Bu çok önemli bir şey. Özellikle kadın genital bölgesi yaptığımız hastalarda buranın sarkık, şişman olması altında gerçekleştirmiş olduk. Kanama olmadı. Yani memeye dren kullanmadım mesela. Kanatmadan yaptım doğrusunu isterseniz. Karında da yine aynı şekilde kanamadı.
E, karna dren koyacağım çünkü liposuction olabildiğince biraz çok aldım. O yüzden liposuction ödemlerini azaltmak, seroma olmasın diyerek karna dren kullanacağım. Kullandım daha doğrusu. E, o yüzden sorun yok. Şimdi arkadaşlarımız e, pansumanını yapıyorlar. Gayet güzel oldu kısacası. beş buçuk saat içerisinde iki kombine operasyonu bitirmiş olmak hakikaten çok güzel. Teşekkürler. Sağ olun.
Posted up in the club, just swagging, doing my thing. Popping bottles with models and just watching them drink. Partying so hard, the ladies don't want it to end. They looked at me and said, said.
Geçmiş olsun. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim.
İyi misiniz?
İyiyim, çok şükür. İyiyim.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyi hissediyorum.
Ameliyatımız çok başarılı geçti. beş bin beş yüz cc yani şunlardan on bir tane yağ çıktı ki bunun çoğunluğu pür yağdı, yani emin olabilirsiniz. Arka tarafınızdan yani koltuk altı, sırt, bel kısmınızdan üç bin iki yüz cc yağ aldım. Popolara bin altı yüz cc yağ vardı. Bir taraf tabii diğer tarafa göre biraz farklıydı. Tabii sizin böyle bir böyle yapılı, yüzücü bir omuzunuz var. Geniş bir omuz yapısı, dar bir basen yapısı. Yani arkadan bakıldığında daha böyle feminen değil maskülen bir görüntü vardı yani.
Geniş bir sırt yapım var.
O yüzden o kum saati görüntüsüne kavuşabilmek için popoları doldurduk ve çok güzel oldu. Yani B B L'e muhteşem oldu sözün kısası. Sonra e, sırt üstü çevirip bu defa koltuk altı, yine yanlar, karnınız, buralardan da yağ aldım ve buradan da iki bin üç yüz cc yağ aldım. Böylelikle karnımız da çünkü çok geniş, yayvan bir, böyle oturmuş bir yağ dokunuz vardı. Bu da incelmiş oldu. Özellikle şu kaburga kemiklerinizin olduğu kısımlar çok yağlıydı.
Evet.
Ee, tabii karındaki sarkıklığı düzelttim. İçerideki e, gevşemiş olan kas yapısını onardım. O genital bölgeniz ki orası çok şişkindi. Bu eminim dar bir pantolon giydiğinizde, mayo bikini giydiğinizde sizi rahatından sonra giyersiniz. <laughs> Güzel resimler atın. Göğüsler konusunda istediğiniz gibi küçültmeden sadece dikleştirdim. İki taraf arasında biraz farklılıklar vardı biliyorsunuz. Sol taraf daha dışa doğru, daha sarkıktı. Onları düzelttik. Büyük bir doku çıkarmadan sadece dikleştirme yaptım.
Evet, ben çok beğendim. Çok güzel olmuş.
Yani gördünüz zaten görüntüyü de.
Evet, resimde de gördüm. Çok güzel olmuş.
Evet. Karnınızda böyle bir two-packs görüntüsü oldu. Two-packs dediğim böyle sporcu gibi. Yani buna tabii inceldikçe göreceksiniz. Yani karnınız böyle daha böyle spor yapmış birisi gibi. Buna biz high def lipo diyoruz. Ee, bunlara dikkat ettik. Yani güzel geçti. beş buçuk saat sürdü ameliyatınız dediğim gibi. Peki siz nasıl hissediyorsunuz? Ağrısızı var mı?
Ağrım yok.
Hı hı.
Ee, düne göre de daha iyiyim.
Hı hı.
Kendim yürüyebiliyorum zaten.
Hı hı.
Kendim kalktım, dolaştım.
Hı hı.
Yani iyiyim.
Anladım.
Çok da iyi hissediyorum kendimi. Böyle şey bir ağrım yok yani.
Yani iki e, kombi...
Ki çok işlem yapılmasına rağmen hani bu kadar işleme ben daha fazla ağrı bekliyordum açıkçası.
Evet. Evet.
Hani önceden de sezeryan olmuş biri olarak ama şimdi sezeryanda sadece bir yerde hissediyorsunuz ama şimdi bütün vücut baktığınız korktuğum gibi olmadı gerçekten.
Hı hı. Evet.
Yani bunun için şükrediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Şunu soracağım. Mesela şimdi ben kansız ameliyat yapmaya çalışıyorum. Kanamasız yapmaya çalışıyorum ki bu hasta kan kaybetmeyince hasta yorgun, bitkin hissetmiyor kendini.
Evet.
Bunu mesela renginizden anlıyorum. Mesela şimdi mesela kan kaybeden bir hasta böyle sararır, bozarır, değil mi?
Tabii.
Rengi böyle gider. Oysa siz gayet kanlı canlı gözüküyorsunuz. Bu özellikle iyileşmeyi çok olumlu etkileyen şeylerden bir tanesi. Hasta halsiz olmuyor. İkincisi yürüme, tabii erken dönemde başlamış olmanız çok güzel bir şey. Yardımsız yürüyebiliyor musunuz?
Tabii kendim yürüyorum. İlk birinci gün yardım aldım.
Hı hı.
Ama bugün ikinci gün zaten.
Hasta bugün birinci gün.
Aslında evet yani evet evet.
Bugün birinci gün.
Az önce kızımla da onu konuştuk da yani şey gerçekten de öyle tam bir gün olmuş oldu yani.
Evet, evet.
Ama desteksiz yürüyorum. Kendim yürüyorum zaten.
Tuvalete gidebiliyorsunuz, tuvalete çıkabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Kendi yardımsız yapabiliyorsunuz bunları.
Hı hı.
Bunları özellikle arkadaşlar söylüyorum ki bakın bu tip ameliyatlardan korkan çok hastamız var. Yani işte diyorlar bu kadar ameliyat oluyor, nasıl yürüyebilir mi? İşte kalkabilir mi? Bakın hasta kendi başına kalkabiliyor. Biz bu hastamızı bugün mesela yatacak, yarın da yatacak, ikinci gün, tersi üçüncü gün taburcu edebiliriz. Hastamız İstanbul dışından geliyor arkadaşlar. Uzaktan, ta güneyden geliyor. Şimdi memleketini söylemek istemiyorum. Sözün kısası bize mesela İzmir'den, Antalya'dan, Adana'dan, Hatay'dan, işte Güneydoğu'dan, Doğu Anadolu'dan her yerden hastalar geliyor ve bu hastaların en büyük korkularından bir tanesi şu. Acaba oraya gittik, neler yaşarız, sıkıntı yaşar mıyız, işte problem olur mu, tekrar dönebilir miyiz, orada işte uzun süre yatmak zorunda kalır mıyız? Bakın bu açıdan aslında bu videoyu çekiyorum ki bilgilendirme amaçlı aslında hastamız da izin verdi sağ olsun.
Evet.
Ve e, hastamız mesela ikinci ya da üçüncü gün rahatlıkla uçağa binip gidebilir, valizini taşıyabilir ki şu anda bile kendini iyi hissediyor. Yarın daha da iyi olacak.
Ya, kollarım zaten çok iyi.
Kaldırabiliyorsunuz değil mi kollarınızı?
Tabii tabii kollarımla yemeğimi iyi, kendim yiyorum.
Harika. Ama sağ olsun kızınız burada.
Kollarım müthiş. Evet.
<laughs> O olmasaydı bile bunu tek başınıza atlatabilirdiniz, onu söyleyeyim.
Evet, ilk gün belki biraz yardıma ihtiyaç duyardım. O da çok normal yani zaten.
Hı hı.
Sonuçta bir ameliyat geçiriyoruz yani.
Evet.
Bunu da bir bilinçli olarak zaten geliyoruz ama korkulduğu gibi değil.
Evet.
Ben e, zaten hani şuna eminim. İyi ki.
Evet.
İyi ki yapmışım.
Bence doğru karar verdiniz.
Bunu evet.
Kendiniz için bir jest. Sonuçta yani kocaman çocuklarınız var.
Evet.
Yani hayatınızı yaşamışsınız ve artık kendiniz için mutlu olmak için, biraz daha iyi hissetmek için yaptırdığınız bir uygulama. Belki birkaç günü hafif zahmetli geçse bile hastamızda ciddi bir ağrı yok. Kendi başına hareket edebiliyor. Birkaç gün sonra rahatla dönebilecek. Kontrolümüzün mesela eğer gelemezseniz video dediğimiz yani görüntülü bir şekilde yapma şansımız bile var. Ama ben sizi mutlaka yine de görmek isterim.
Hı?
Yarın yine göreceğim. İlaçlarımız olacak. Onları kullanmanız gerekiyor. Korsemiz var. Korsemiz özellikle çok önemli.
Evet.
Ee, onun dışında her şey yolunda. Gayet güzel gidiyor.
Evet, onların da zaten bir süreci var.
Aynen öyle efendim. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Görüşmek dileğiyle efendim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.